Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bir yıl sonra yeniden çiftlik incelemesi serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, bayağı bir yorum geldi. Tam elli yedi tane yorum var ve neredeyse hani kırk tane köy incelenmemi istediniz. Bu video bayağı uzun olacak. Eminim sonuna kadar izleyip destek olursunuz diye düşünüyorum. Bayağı bir köy var arkadaşlar inceleyeceğimiz. E, şartlara uyan herkesi inceleyeceğimi söylemiştim ki sizler de elinizden geldiğince yazdığınız yorumlara köylerinizi ben de inceleyeceğim. Bu videonun şerefine eğer bu videonun daha fazla rekor bir like bekliyorum abi. Bu video sizden şöyle bir yüz like bekliyorum. At, atarsanız çok sevinirim yani. Çünkü bayağı bir köy inceleyeceğiz ve haddinden fazla çok köy var. Bunun şerefine sizden eğer bu tarz videoların devamı için yüz like bekliyorum abi. Matmazel köyüne hemen bakalım. Seviye kırk dörtmüş arkadaşımız. Hemen onun köyüne bakıyorum. Evet, kendisi kırk dört level, gördüğünüz gibi güzel bir dekorasyon yapmış. Böyle çiftlerle falan güzel bir şekilde çevirmiş köyünü. Gayet güzel ve düzenli bir köyü var. Gerçekten beğendim yani. Şuradaki dekorasyonlar falan bayağı güzel ve düzenli bir çiftliği var. Hatta çiftliğini şöyle de beğendim arkadaşımızın. Hatta buradan da küçük bir ödül de almış oldum, çaktırmayın. Ee, seviye kırk dört olarak gayet güzel bir çiftliğim var. Herhangi bir şekilde böyle kötü durmuyor. Bence gayet de güzel duruyor. Hem de şuraya küçük bir bahçe de yapmışsın. Gayet güzel bir çiftliğim var. Ben beğendim. Ee, şu dekorasyonlar çok ama çok hoşuma gitti. Böyle devam et. İnşallah iyi yerlere gelirsin bakalım. Havva Işık kardeşimle de bir bakalım. yirmi dört level kendisi, şöyle baktığımda gayet sade ve güzel bir çiftliğim var. Herhangi bir dekorasyon falan koymamışsın diyecektim ama şurada güzel bir dekorasyon gördüm. Şu gerçekten e, at arabası gayet güzel ve hoş duruyor dediğim gibi. Şunlar da gayet güzel duruyor. Bunlar hani şuradaki şey de bayağı hoşuma gitti. Güzel bir çiftliğim var. Gayet sade ve güzel bir çiftliğim var. Yani oyunda gelişmek için çok müsait bir köyüm var. İnşallah daha da iyi yerlere gelirsin. Oyunda başarılı dilerim. Yani söylenecek çok bir söz yok. Güzel bir çiftliğim var. Ee, asla pes etme. Oyunda ilerlemeye devam et. Bir yerden sonra oyun bazen biraz zorlayabiliyor ama sen gene ilerlemeye devam et. Gayet güzel bir çiftliğim var. Hatta çiftliğini de beğenmiş oldum. Hemen diğer arkadaşımıza geçelim. Ee, Ege Ali Çamlı kardeşimize bakalım. Eminim hesap bu diye düşünüyorum. Ee, yirmi altı level kendisi. Şöyle baktığımda gayet güzel bir çiftliği var. Kuruyor herhalde gördüğüm kadarıyla. Bu makinenin ne olduğunu tahmin edemedim. Bilenleriniz varsa yazabilir. yirmi altı levelde hangi makine açılıyor falan. Ee, yorumlarda göreyim diyormuşum. Şöyle baktığımda gayet sade bir güzel bir çiftliğim var. Fakat şu ağaçları da yavaş yavaş kesmeye başladı. Çünkü çiftliğinde ileride çok sıkıntı çıkarabilir. E, tabii ki testere sıkıntısı her, her çiftlikte var. Sende de herhalde baş göstermeye başlayacak gibi gözüküyor. Şu ağaçları kesersem e, çiftliğin daha geniş ve daha güzel olur diye düşünüyorum. Gayet sade ve güzel bir çiftliğim var. Oyunda başarılar dilerim. İnşallah daha diğerleri gelirsin kardeşim. Evet, bir diğer arkadaşım ise Eren Özkaya'ymış. Abi arkadaşlarını ekleyeyim. Adım Eren Çiftliği. Oyunda yirmi yedi seviyem. İncelersen sevinirim demiş. yirmi yediymiş. Bir baktım yirmi sekiz olmuş Eren Çiftliği. Hemen şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Baktığımızda yirmi sekiz level olmuş. Ee, herhalde bir günde level atlamış. Nasıl yaptı ben de bilmiyorum ama helal olsun. Güzel bir çiftliği var.
Ee, baktığımızda çiftliği gayet güzel döşemiş. Yani şu yol, patikalı yolu güzel yapmış açıkçası. Bakın buraya güzel bir giden bir yol var. Şöyle de bizim yeni yere gidiyor. Evet, madeni de açmayı bırakmış Eren kardeşimiz. Maden bayağı iyi iş yapıyor. Madeni iyi kullanırsınız arkadaşlar. Maden bayağı bir para kazandırıyor yani. Sizin açınızdan iyi olabilir. Madene bayağı bir önemseyin. Maden bayağı bir iş yapıyor. Dekorasyonlar da gayet güzel ve hoş duruyor. Ee, yerinde ve güzel bir çiftliğim var bence. Ee, hayvanları da güzel bir şekilde e, koymuşsun. Şöyle baktığımda herhangi bir böyle bir sıkıntı görmedim köyünde. Sadece şunlar biraz e, burada biraz değişik duruyor. Bunların yerini de güzel ayarlamışsın aslında. Her şey yerli yerinde ve gayet güzel bir şekilde dekore etmişsin. Sevdim çiftliğini senin de. Hemen çiftliğini de beğendim. Eren, Eren kardeşimize oyunda başarılar dilerim. Hemen diğer arkadaşımıza geçelim. Ee, eklemişiz. Hemen Sessiz Çiftliği de bir ziyaret edelim. Sessiz Çiftliğe devam edelim. Ee, E S S F demiş. Sessiz Çiftlik diye bir köyü varmış. Baktığımda köyü şöyle on dokuz level, daha yeni başlamış e, kardeş, kardeşimiz. Yavaş yavaş büyümeye devam ediyor. Burada gördüğüm kadarıyla şöyle bir dekor yapmaya çalışmış kendi kendi çapında. Yani güzel ama bu dekoru değiştirirse bence daha güzel dekorlar da olabilir. Bu dekoru biraz olmamış gibi. Bunu, bu dekoru değiştirirsen sevinirim. Diğer türlü baktığımda e, on dokuz level olmana rağmen testereyi bayağı bir şekilde iyi bulmuşsun. Yani deminden yirmi altı levellik kardeşimiz vardı. Yanlış hatırlamıyorsam yani bayağı bir ağaç doluydu. Sen de pek bir ağaç göremedim. Testereyi iyi bir şekilde bulmuşsun ve çiftliğini bayağı bir temizlemişsin. Bu göze güzel geliyor yani. Çiftliğin böyle tertemiz olması, ağaçları halletmem falan. Ee, şöyle baktığımda güzel dekorasyonun gene var. Fakat şunları kaldırırsan, bundan gene başka bir dekorasyon eklersen tarlanı, tarlanı kapsayacak, daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Diğer türlü baktığımda çiftliğin gayet güzel. Ee, ve şimdiden bu kadar geniş ve e, temiz olması hoşuma gitti dediğim gibi. Haydi bakalım, çiftliğini beğendim. Sana da oyunda başarılar dilerim kardeşim. Çiftliğimiz ise Çağatay'ın çiftliğiymiş. Abi adım diyor Türk Pro diyor. Etiketini paylaşmış ve level onmuş. Burada baktığımda levelde on bire geçmiş. Yani gelişmeye devam eden bir kardeşimiz yeni başlamış oyuna anladığım kadarıyla. Hemen girelim çiftliğine. Ee, gayet güzel ve yeni yeni toparlamaya, yeni yeni e, alışmaya başlayan bir çiftlik var. Yeni yeni toparlanmaya başlayan e, bir çiftliğimiz var. Baktığımda şöyle e, çiftliğin gayet hoş, güzel duruyor. Yavaş yavaş o ağaçları da kesmeye başlarsam, testere buldukça, balta buldukça bence daha güzel olacağını düşünüyorum çiftliğinin. Her ne kadar şu ağaçları halledersen senin için gayet daha iyi ve daha temiz bir çiftliğin olabilir. Ee, bir manada da makineleri daha rahat bir şekilde koyabilirsin. Hatta daha rahat bir düzen yapabilmek için şu ağaçları yavaş yavaş halletmeye başla. Dediğim gibi zaten başlamışsın diye gözüküyor, düşünüyorum. Gayet güzel bir çiftliğim var dediğim gibi. Tarlana baktığımda tarlanda gayet yerli yerinde ee, bir, bir düzen oluşturmaya başlamışsın. Bu da benim hoşuma gitti açıkçası.
Daha yenisin oyunda, daha da iyi bir şekilde gelişeceğini düşünüyorum. Sakın pes etme, devam et dediğim gibi e, güzel bir çiftliğim var. Hemen çiftliğini de beğendim ve oyunda dediğim gibi başarılar dilerim. Haydi diğer arkadaşımıza geçelim. Ee, Miro Rejo'ymuş. Adım Miraç diyor. Level elli bilirim etiketim böyle dedi. Miraç kardeşimiz zaten bize ekliymiş. Hemen e, elli iki levelde olmuş bu arada anladığım kadarıyla güzel. Hemen çiftliğine bakalım. E, elli iki levellik bir çiftliği var. Bayağı büyük bir çiftliğin oldu anlaşılıyor. Hatta bayağı bayağı büyük. Oo, sen bayağı bizim çılgın seriden yapmaya çalışmışsın herhalde <laughs> anladığım kadarıyla. Çünkü maşallah kaç tane ağaç var ben bile sayamadım yani. Çok çılgın çılgınlık verici bir şey yapmışsın. Acaba bundan kaç tane altın kazandın? Yani kaç tane altın e, kazandın? Çok merak ediyorum açıkçası. bir milyon altın var mı yok mu? Bilmiyorum Miraç. Yorumlara yazarsan sevinirim. Güzel bir çiftliğin var. Çılgınlıklar denemeye sen de devam ediyorsun. Yani çılgın bir çiftliğin olduğunu söyleyebilirim. Güzel. Oyunda başarılar dilerim. Eminim daha da yerlere gelirsin Miraç kardeşim. Olduğu gibi. Hemen Köral çiftliğini de inceleyelim. Yani Alper kardeşimizin köyünde bir bakalım açıkçası. on üç, şöyle baktığımda on üç level kendisi. O da bu kardeşimiz de yeni başlamış. Daha yeni yeni gelişmeye devam ediyor. Güzel bir çiftlik oluşturmuş. Ee, bu çift, çiftleri falan koyması güzel bir dekor olmuş. Hele hele yani yeni başlamışken böyle bir şey yapman gayet güzel e, ve hoş. Buradan da evet oyunda verilen e, küçük dekorasyonunu da koymaya çalışmışsın. Yeni başlamışsın henüz. Sen de sana tavsiyem yavaş yavaş ağaçları kesmeye başla. Çünkü gelecekte yer sıkıntısı çekmeye başlayabilirsin. E, ağaçları yavaş yavaş kesersen balta veya testereyle bir şekilde yolunu yoluna devam edersin diye düşünüyorum. Güzel çiftliğim var. Ben çok beğen, ben beğendim açıkçası. on üç levelsin, daha yolun başındasın. Eminim daha da yerlere gelirsin diye düşünüyorum. Her zaman oyuna girmeye devam et. Her gün oyuna girdikçe ve siparişleri bir şekilde yapmaya çalıştıkça bir şekilde gelişmeye devam edersiniz yeni başlayan arkadaşlarıma. Buradan da e, bunu söylemiş olayım. Haydi bakalım çiftliğini beğenelim ve diğer arkadaşımıza geçelim. Özgür Gürsoy diye bir kardeşimiz e, Türk Bey Q Q A diye bir çiftliği varmış. Seviyem yirmi altı demiş ve etiketini paylaşmış. Ben de kabul etmişim. Zaten ki arkadaş kitabında gözüküyor. Hemen bunun çiftliğinde bakalım. yirmi altı level kendisi dediğim gibi. Şöyle baktığımda e, kendisinin dediğim gibi mahallesi var. Diğer arkadaşlarımızda neredeyse mahallesi vardı. Yani yeni başlamış olmasına rağmen. Bu güzel. E, bu dekorasyonu, balık dekorasyonu kullanman gayet güzel ve hoş duruyor. Yani kötü durmuyor. Şöyle baktığımda çiftliğinde gayet güzel duruyor. Hatta bir altına buğday satıyorsun. Yani biraz da oradan X P kasmaya çalışıyorsun sanırım. Ee, düzenli bir çiftliğim var. Şuraya yani buraya dekorasyonu buraya koymam biraz kötü olmuş. Yani bu, dek bu dekorasyonu da şu boşluk yere koyarsam bence daha hoş ve güzel durabilir diye düşünüyorum. Sen de kendi çapında güzel bir bahçe kurmaya çalışmışsın. Yani siparişleri falan herhalde karşılamak amacıyla.
Ee, bu da güzel duruyor. Testere ihtiyacın olduğunu anlayabiliyorum yavaş yavaş ama yirmi altı levelken çiftliğini temiz ve düzgün tutmaya e, gayret ediyorsun. Bu e, gözümden kaçmadı. Güzel bir çiftliğin var. E, eminim oyuna daha da yerleri gerisin diye düşünüyorum. Senin de çiftliğini beğendim. Haydi bakalım diğer bir köyümüzden devam edelim. Edeyim arkadaşlar. Evet, köyün kırk dokuz level, güzel bir köyün var. Ee, sen de biraz çılgın seriye nazaran güzel bir çılgınlık yapmak istemişsin. Ee, çok büyük bir çılgınlık değil ama senin de gayet işini görmüştür herhalde bu ağaçlar diye düşünüyorum. Ee, çiftliğine baktığımda çiftliğin biraz kalabalık gibi geldi. Fakat bu da muhtemelen bu ağaçlar yüzünden. Çünkü ağaçlar çiftliğini biraz düzensiz bir hale getirmiş gibi gözüküyor. Ama gene de sen ağaçlara rağmen çiftliğini bir şekilde düzenli tutmaya özen göstermişsin. Bunu gördüm. Çiftliğinde şöyle baktığımda e, dekorasyonları yerinde kullanmaya çalışmışsın ama gene de güzel bir çiftliğin olduğunu düşünüyorum Samet. E, bu çiftlerle bu tarlayı çevirmen güzel ve hoş durmuş şu evin yanında. Bence güzel bir çiftliğin var. Ağaçları yavaş, ağaçları yavaş yavaş kesmeye başla. Tabii ki testere sıkıntısı herkeste olduğu gibi sende de var. Eminim testereyi de bir şekilde bulursun dostum diyelim ve e, oyunda da başarılar dilerim Samet kardeşim. Hemen senin de çiftliğini zaten beğenmişim. E, hemen başka çiftliğimize geçelim. Çiftliği ise Gürkan A. E, adım Gürkan Çiftliği diyor. Level on iki etiketimde böyle isteği önceden gönderdiği için kabul ettim ve şu anda bakın inceleyebiliyorum. E, keşke e, bir iki daha bir diğer arkadaşımıza isteği önceden gönderebilseydi. E, neyse sıkıntı yok artık. E, Gürkan Çiftliği'nde hemen şöyle bir hızlı bir şekilde bakacağım. Ziyaret edeceğim. O da yeni başlayan kardeşlerimizden birisi. Bir bakayım köyüne. Level on iki bir köy var. Daha yeni yeni alışmaya başlıyor. Köyde işte toparlanıyor yani artık diyelim. Ee, küçük bir dekorasyon almış. Çok hoş duruyor. Yeni başlamadığı için güzel duruyor. Buraya da güzel bir dekorasyon yapmaya çalışmış. Bu da güzel duruyor yani çok kötü durmuyor. Ee, yavaş yavaş ağaçları kesmeye başla kardeşim. Çünkü ağaçlar ileride çok sıkıntı yaşatacak. Çünkü her level atlarında yeni binalar, yeni yerler açacaksın ve ağaçlardan bunları koyamayabilirsin. O yüzden yavaş yavaş testere balta bulmaya gayret et. Gazetelerde bazen çıkabiliyor falan, işte bir şekilde eminim bulursun diye düşünüyorum. Onun yanında söyleyecek çok bir söz yok. Yeni başladığın için oyunda başarı dilerim. Dediğim gibi yeni başlayana tavsiyem pes etmeyin, devam edin. Özellikle siparişlere yoğunlaşın. E, para kasma sokunda, para kasma konusunda sıkıntı yaşıyorsanız ise de e, yeniden çekeceğim bir video var. Onu bekleyin. Çünkü onunla ilgili yani onu da daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım konuları. Şimdilik fazla girmiyorum. E, çiftliğini de beğenelim ve e, başarılar dilerim dediğim gibi başka bir çiftliğe hemen geçiş yapalım. E, otuz beş leveldik Eren'in çiftliğinde bakalım Eren kardeşimizin çiftliğine.
Evet, burada da bir çılgın seriye denilen bir... Evet, burada benim gibi çılgın serilik bir manyaklık yapmış herhalde gözüküyor. Ee, gene ağaçlarla falan bayağı bir çiftliği boğmuş. <laughs> Bayağı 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 çiftliği gerçekten sonbahar havasına dönüştürmüş. Arkadaşımız bayağı bir ağ çekmiş. E, kar ettim mi etmedi mi Eren? Bunu yorumlara yazarsan sevinirim. Çünkü bu tarz şeylerde bayağı bir altın kâra geçiyorsun ama testere sıkıntısı yaşıyorsun. Aynı benim gibi. Sana kar ettim mi etmedim mi bunu yorumlara yazarsan sevinirim. Diğer türlü yani genel olarak hoş bir çiftliğim var. Öyle çok kötü diyemem. Ağaçlardan ötürü benim gibi biraz kötü gözüküyor. Benim çiftliğim eskiden de böyleydi. Bildiğiniz gibi bir sürü ağaç vardı. Kakao ağacını e, bitirebilmek için çok uğraşmıştım. Testere yardımlı olmasaydı belki de hiç bitiremezdim. E, ama e, çok da kötü değil açıkçası. E, eminim daha da yerlere gelirsin diye düşünüyorum. otuz beş levelsin. İnşallah daha da iyi bir şekilde gelişirsin kardeşim. E, bu tarz riskleri daha çok az yaparsan daha çok iyi olur. <laughs> Yani benim gibi çok yapmayın dedim ama bayağı bir yapmışsın gene. Neyse, eminim senin e, zararı kadar getirisi de olmuştur. Yani kazançlı çıkmışsındır diye düşünüyorum. Çiftliğini beğendim. Zaten beğenmişim. Haydi başka çiftliğimize geçiş yapalım. Evet, bir diğer arkadaşımız Hamza Demir. Hamza'nın çiftliği yirmi beş levelmiş kendisi, fakat yirmi altı olmuş. Şu anda biraz gezerken fark ettim. Çünkü bayağı bir aradım acaba nerede falan diye. Ee, bir gün içinde level atlayanlar oluyor demek ki baktığıma göre. Ee, arkadaşımız çiftliğini görüyorsunuz. Güzel bir çiftliği olduğunu görebiliyorum. Güzel. Öyle çok bir şey gitmemiş. Şurada güzel bir dekorasyon yapmaya çalışmış. Kendi çapında bence gayet de güzel duruyor. Yani öyle kötü durmuyor. Ee, hayvanların yerine güzel bir alan ayırmış ve güzel bir şey yapmış. Şimdi buraya baktığımda da e, kendi çapında bir dekorasyon yapmaya çalışmış. Gayet güzel bir çiftliği var yani, kötü durmuyor. Burada da kendi çapında güzel bir şey yapmaya çalışmış duruyor abi. Böyle gözüme çarpan çok kötü bir şey yok yani, böyle bayağı düzenli bir çiftliğin olduğunu söyleyebilirim. E, senin de gayet düzenli bir çiftliğin var. Elinden geldiğince çiftliğini düzenlemeye ve düzenlemeye ve dekorasyona özen göstermeye çalışıyorsun. Bunu fark ettim. Ee, inşallah iyi bir şekilde gelişirsin kardeşim. Senin de çiftliğini şöyle bir beğeneyim. Çiftliği zaten beğenmişim Hamza kardeşim. Oyunda da sana başarılar dilerim. Güzel bir çiftliğin var senin de. Diğer kardeşimizin adı ise Mehmet Esab Cibri diye bir kardeşimiz etiketini göndermiş ki önceden arkadaş size gönderdiği için kabul ettim arkadaşlar. Herkes önceden istek gönderirse videoda belirttiğim gibi daha rahat bir şekilde bulabilirim. Hani göndermeyenler var. Onlara sonradan istek gönderirim ama tabii videoda olmayacaklar onlar. Bir, bir sonraki videoda yer yapmaya çalışacağım yani köy incelemesini ikide. Bakalım çiftliğine. O çiftliğim bayağı sade ve klasik duruyor. Dekorasyon falan yok yani, bayağı ee, dekorasyona çok şey yapmamışsın yani önem vermemişsin. Güzel. Senin tercihin tabii ki, bir şey diyemem. Klasik bir çiftliğim var. Öyle kötü durmuyor. Ağaçların falan da olmadığı için e, gayet hoş bir çiftliğim var. Yani göze çok kötü gelmiyor. yirmi dört levelsin. E, gelişmeye devam ediyorsun. Anladığım kadarıyla sadece şuraya bir dekorasyon yapmaya çalışmışsın kendi çapında. Bu da güzel duruyor. Yani kötü durmuyor. Gayet güzel. E, şurada da dekorasyonu gözüme çarptı. Bunlar da iyi. Gayet güzel, klasik ve hoş bir çiftliğim var. Sana da oyunda başarılar dilerim kardeşim. Marshmallow yani Doğukan kardeşim. Doruk, Doruk'un çiftliği diye ismim varmış e, oyunda. Fakat etiketini yazdım. Hatta yanlış mı diye kontrol ettim ama doğru yani, öyle bir yanlışlık da yok. E, V L J, V L J doksan iki doksan iki V P G J yazdım. Fakat burada görünen gibi oyuncu, oyuncu bulunamadı diyor. Duyuru videosunda da bahsetmiştim. Köy inceleme duyuru videosunda. Eğer arkadaşsak arkadaşız diye belirtin demiştim oyunda. Fakat O, o, o tür şey de belirtmemişsin. O yüzden herhalde arkadaş değiliz diye de arkadaş kitabından bakmayacağım. Üzgünüm. Oyuncu etiketin yanlış olduğu için incelemiyorum. Kusura bakma kardeşim. Çiftliğimiz ise Faruk Atabey göndermiş. Adım diyor Nisa M M diyor. Seviyem e, kırk yedi seviye ve I D'm demiş. E, burada arkadaşlar ekli sanırım. Aynen öyle. Bir bakayım hemen Faruk kardeşimizin çiftliğinde. Faruk kardeşimizin çiftliğinde bakalım. Burada Nisa olarak gözüküyor ama bakacağım gene. Yorumlarda da zaten öyle yazmış aynı şekilde. Baktığımda güzel bir güzel bir düzenli bir çiftliğin olduğunu zaten makinelerini düzenli bir şekilde çiftlerle e, çevirdiğinden belli oluyor. E, şöyle baktığımda bayağı güzel ve güzel döşemişsin yani. Buradaki dekorasyon çok ama çok hoşuma gitti. Yani sanki bir çiftliğe değil de e, böyle lüks bir yere geliyormuşsun gibi hava oluşturuyor şura. <laughs> Yani çok doğal bir e, güzel ve doğallık vermiş bu dekorasyonları böyle dizmen. Gayet güzel gözüküyor. Şuradaki tavları da güzel bir şekilde dekore etmişsin. Bence gayet güzel ve hoş bir çiftliğim var. Çok düzenli bir çiftliğim var. Aşırı derece beğendim. Bayağı güzel bir çiftliğim var yani. kırk yedi level olmana rağmen e, çılgınlıklara girmemişsin. Yani böyle ağaç çekmelere falan. Sadece kendi halinde e, bir düzen oluşturmuşsun. E, çok beğendim açıkçası. Güzel bir çiftliğim var. Hemen çiftliğinde beğenelim. Sana da oyunda başarılar dilerim kardeşim. Arkadaşımız Teknone yani Pikachu diğer adıyla bizi takip eden kardeşlerimizden birisi. üç gün, üç gün boyunca hediye giremeyeceğim için etiketimi yazamıyorum demiş. Hiç sıkıntı değil. Zaten arka, arkadaş olarak gözüküyoruz. O yüzden sıkıntı yapmıyorum. Teknone kardeşim. Hemen bakalım çiftliğine altmış levelsin. altmış levelken gayet düzen, düzenli bir çiftliğin oldu. Her şeyle bayağı güzel bir bahçe kurmuşsun. Ayrıyeten hayvanlarına özel, her şeye özel bir yer ayırmışsın. Bu da senin gayet ve düzene çok iyi bir şekilde yönettiğini gösteriyor. Gayet güzel bir çiftliğin var Pikachu kardeşim, beğendim. İnşallah daha diğerlere gelirsin. Şuradaki dekor-, dekorasyonları da çok iyi bir şekilde, e, koymuşsun. Yani modacı olsan, e, gerçekten yani ressam olsan bu kadar güzel olmaz falan diyormuşum. <laughs> Bayağı güzel bir çiftliğim var. Aşırı derece beğendim. Hemen çiftliğini de zaten beğenmişim. Pikachu kardeşim oyunda başarılar dilerim. Cansın.
Vallahi arkadaşlar elimden geldiğince videoyu geç saatlerde de olsa yüklemeye özen göstereceğim. Çünkü çok uzun sürdü edit. Aşırı derece uzun sürdü ve yani bir sürü kişinin çiftliğini inceliyorum. Ayrıyeten yüklemesi etmesi bayağı uzun sürüyor. Yani sizin anlayışınıza bırakıyorum. İnceleyemediğim çiftler, çiftler olursa veya sıkıntı yaşadım, bunu yorumlarda belirteceğim. Ona göre de siz e, bilgilenirsiniz diye bunları güzel bir şekilde e, yapmışsın. Çitlerde falan e, düzenli bir çiftlik olduğunu belli ediyorsun zaten. Hayvanlarına özel yer yapmışsın. Bahçene özel yer yapmışsın. E, her şeyinle gayet güzel bir çiftliğin var. Hoş bir çiftliğin var. Burada küçük de olsa bir vişne ağaçları falan ekmişsin sanırım. Ve onların da çiftliğinin çok kötü gözükmemesi için yan arkaya falan koymuşsun. Gayet akıllıca bir e, taktik izlemişsin. Güzel bir çiftliğin var. Dekorasyonlarını da sevdim. Güzel yerlere koymuşsun. Gayet güzel. E, çiftliğini beğendim. Zaten beğenmişim. E, oyunda başarılar dilerim kardeşim. İnşallah daha diğerlere gelirsin. O yüzden hemen Abbas kardeşimizi de bir inceleyelim bakalım. Köyü nasılmış, gelişmiş mi, çılgınlık yapmış mı, ne yapmış bir diye bakalım. Evet, Abbas kardeşimizin, kardeşimizin köyü de genel olarak klasik e, bir şekilde karşımıza çıkıyor. Yani klasik bir çiftliği var, güzel bir çiftliği var. E, çok çok ne dekorasyona kaçmış ne de çok abartıya kaçmış. Kendi halinde bir çiftliği var. E, ben gene beğendim. Şurada bir dekorasyon gözüme çaktı. Bunda göze hoş dursun diye şöyle bir kıyıda dursun diye almış sanırım. E, gayet güzel bir çiftliğim var. Eminim daha da yerlere gelirsin kardeşim. E, çiftliğini sevdim yani. Buradan da e, çiftliğini de beğenmiş oldum. Bir kardeşimiz var. yirmi bir level kendisi. Bunun da köyüne hızlı bir şekilde bakacağım arkadaşlar. Bayağı bir köy var. E, videoda çok sıkmak istemiyorum ama yani incelerken de bayağı bir uzun sürüyor artık, yapacak bir şey yok. E, kendisinin yine mahallesi var. Herkes e, olduğu gibi. Şöyle bakalım, güzel bir çiftliğin olduğunu görebiliyorum. Güzel dekorasyonları buraya döşemişsin. Gayet güzel ve hoş duruyor. Kötü durmuyor. Çiftliğine baktığım zaman da e, düzenli bir çiftlik yapmaya çalıştığını görüyorum. Bu da benim hoşuma gitti. Şurada da güzel bir yer yapmaya çalışmışsın hayvanlara falan. E, bence güzel bir çiftliğin var. Ben beğendim. Böyle devam et. Çiftliğini her zaman düzen tutmaya gayret et ki çiftliğin gayet güzel gözüküyor zaten. Eminim daha da yerleri gerisin bir o çiftliği. Hemen çiftliğini de beğendim. Haydi bakalım başka bir çiftliğe hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Sana da oyunda başarılar dilerim. Göz gözeden hemen girelim ve o arkadaşımıza da <clears throat> bu arkadaşımıza da bir bakalım. Wow, şu özellik çok hoşuma gitti. Güzel bir şekilde dekore etmişsin. Yani inşaatçı Megi de bayağı iş yapıyor açıkçası, değil mi? Güzel. İlk önce şuradaki şey gözüme çarptı. Güzel duruyor, hoş duruyor. Ee, wow, bayağı dekorlu güzel bir çiftlik var. Sen bahçe, yani çiftliğindeki meyve ağaçlarına bayağı önem vermişsin. Anlaşıldığı kadarıyla bayağı bir ağaç ektiğini görebiliyorum. Ee, burası biraz karmaşık gibi duruyor ama burayı da sen düzenlersin. Şu boşluk alanı ne ekeceğim bilmiyorum. Herhalde burayı da ağaçla dolduracağım gibi gözüküyor. Ama şöyle genel olarak baktığımda ee, güzel bir çiftliğim var. Yani göz, yani şöyle göz ucuyla baktığımda öyle çok kötü durmuyor Arda kardeşim. Ee, kırk altı levelsin. Ee, İnşallah daha diğerleri gelirsin diye düşünüyorum. Güzel bir çiftliğim var.
Çok dekorasyona önem vermemişsin aslında. Kendi genel olarak e, çiftlik düzene önem vermişsin. Bu da bence iyi yani, güzel. Tuğba Bilgin kardeşim etiketini yazdım yazmış. Abi oyuncu adım Bit Beer etiket bu demiş. Fakat e, arkadaşlıkla ekli değil sanırım. Çünkü videoda belirttiğim gibi arkadaşlıkla ekleyeyim falan yazmamış. Etiketini düzgün yazdığıma bakıyorum. Birkaç kere de kontrol ettim eğer yanlış yazdıysam diye. Y J V, Y J V, C L Y, C L Y, Cuk diye gözüküyor. Girdim. Hatta bir kez daha arama yapayım yanlışlık olmasın diye. Yine oyuncu bulunamadı dedi. Maalesef kardeşim köyünü incelemiyorum çünkü etiketini yanlış yazmışsın. Eee... Valla nasıl yaparız artık bilmiyorum. Yani bayağı bir, birkaç arkadaşımız da böyle etiketini yanlış yazmış. Bunları zaten e, video yayınlandığında yorumlarda belirteceğim. Yanlış yazan kardeşlerimize, ona göre belki bunları bir hak daha tanıyabilirim. Diğer türlü inceleyemeyeceğim. Kusura bakma. E, Zenga kardeşim biliyorum e, yorumlarda çok dedin abi niye gelmiyor video falan diye. Evet, çok uzun süren bir video fakat seni şu an gördüm yorumlarda, yani istek attım fakat isteği bir anda kabul eder misin hiçbir fikrim yok. Yani normalde arkadaşlık isteği atın diye ben size videoda dedim ama bazı arkadaşlar istek atmamış. Ee, sonradan görüyorum ben bunu. Videoda atıyorum ama videoda da tabii yetişmediği için onlar kalıyor. Seni sanırım ee, başka bir köy incelemesini de inceleyeceğim. Artık yapacak bir şey yok cidden. Eee Belki benim hatam olabilir. Biraz geç çektiğim için ama sizlerin de davet atmasını istedim. Davetle atmayanlar da var. Bir sonraki köy incelemesini de inceleyeceğim. Merak etme kardeşim. Arkadaşlar yeterince köyleri inceledim. Artık diğer bazı köyler kaldı bildiğiniz gibi. Evet abi niye beni incelemedin soruları şimdi gelmeye başladı arkadaşlar. Bazı arkadaşların etiketi yanlıştı. Bunları incelemedim. Bazı arkadaşlara da vakit yetmedi. E, cidden artık bir sürü köy incelemekten yani vakit yetmedi arkadaşlar. Onları da ikinci bir köy incelemesine e, kalmasını istedim. Diğer türlü yani hepsini incelemek videoda bayağı uzun sürecek ve video çok uzun sürecek. O yüzden sizleri de sıkmak istemedim açıkçası. Merak etmeyin. E, ikinci köy incelemesini de bundan bir gün sonra yeniden bugünden bir gün sonra ikinci köy incelemesini yayınlayacağım ki bunu bir şekilde halledeceğiz. Eee İncelenmeyen arkadaşların adlarını özellikle yazacağım yorumlara ki onlar kendilerini görsünler. Ona göre bilsinler yani. Kimisinin etiketi yanlış, kimisinin e, ben arkadaşlık isteği bana gönderin dediğim halde göndermeyenler var. Sonradan ben gönderdim ama tabii ki videoda biraz e, çek videoda geç olunca onlar da görmedi falan. Evet, bende de hata var, sizde de hata var. Neyse. E, böyle bir köy incelemesi de güzel çiftleriniz var arkadaşlar. İkinci köy incelemesinde diğer arkadaşları inceleyeceğim, merak etmesinler. Özellikle etiketini yanlış yazanlar, etiket, özellikle etiketi yanlış yazanları belirteceğim yorumlarda ki onlar düzgün yazsınlar. Diğer türlü inceleyemem diğer arkadaşları.
Etiketi yanlış yazanlar falan var. Neyse, e, eminim beğenmişsinizdir. E, inceleme arkadaşlar, incelemediğim arkadaşlar kusura bakmasın. Bundan sonraki videoda incelemeye çalışacağım. Bundan sonraki videoda köy incelemesinin ikinci serisini çekeceğim ve onu da inceleyeceğim. Artık bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, görüşürüz. Bay bay.